Çok maçı kaçırma.
Merhaba sevgili dostlar. Yine bir maç önünde karşınızdayım. Bugünkü e, programımızda Trabzonspor'la Beşiktaş arasındaki müsabaka öncesi duygu düşüncelerimi ve fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. E, hem Beşiktaş için hem Trabzonspor için hayati derecede önemli bir müsabaka. E, uzun süredir kaybeden iki takımın, e, şampiyonluk yarışından uzaklaşmış iki takımın, e, ciddi sorunlar yaşayan iki takımın mücadelesi olacak. Kazanan tarafın nispeten yaralarını saracağı, kaybeden tarafın ise kaosa sürüklenebileceği bir müsabaka olacak. Özellikle e, kendi sahasında olması nedeniyle Beşiktaş'ın e, kaybetmesi durumunda ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bu motivasyonla sahaya çıkacaklardır. Bunu ek olarak Beşiktaş'ın bazı transferler gerçekleştirdiğini de biliyoruz. Dolayısıyla e, kadrosunu bir nebze de olsa takviye etti. İşte Adana Demirspor'dan serbest kalan orta saha oyuncusunu en son kadrosuna kattılar. E, ve maça kadar bir kişiyi daha kadroya katacaklarını söyledi e, Samet Aybaba. Dolayısıyla e, Beşiktaş Trabzonspor'a nazaran sanki e, daha e, kazanmayı isteyen taraf gibi görünüyor ve ön plana çıkıyor. E, Zaten beklenen de bu. Yani iç sahada oynaması hasebiyle Beşiktaş için daha önemli bir müsabaka. Yani Trabzonspor'da zaten transferler gerçekleşmiyor. Trabzonspor tabiri caizse P A F takımıyla çıkıyor diyebiliriz. Yani birçok genç kadroda yer alıyor. Trabzonspor'un da bazı avantajları olabilir. Muhtemelen bu maça Trezeguet'in yetişme durumu var. Ee, zaten kadro sıkıntımız ayyuka çıktığı bir durumda Trezeguet'in gelişi takım adına hem psikolojik anlamda hem de kadro kalitesi anlamında değer katacaktır diye düşünüyorum. Yani bir tarafta Visca, bir tarafta Trezeguet, ee, ön tarafta Enes, arka tarafta e, Enis Bardi ve e, Berat'la Mendy gibi. Yani e, biraz daha elle tutulur, gözle görülür bir kadro kalitesi ortaya çıkar gibi. Yani bir Trezeguet bile e, takımın oyununa yüzde yirmi, yüzde otuz katkı verebilir. Ama dediğim gibi yani şeffaf bir bakış açısıyla, objektif bir bakış açısıyla baktığımızda sanki Beşiktaş'ın eli biraz daha güçlü gibi duruyor. Kendi saha ve seyircisi önünde e, oynayacak olması da bir başka avantaj. E, Trabzonspor kadar da kadrosundan e, değer kaybetmiş gibi durmuyor. Yani e, yine hala daha bazı oyuncuları elinde mevcut. Trabzonspor kadar eli dar da değil. Ama dediğim gibi yani iki takım için de bu anlamda kazananın bir nebze soluk alacağı, kaybedenin ise iyice krizin içine çekileceği bir müsabaka olacak. Umut ediyorum ki kazanan taraf Trabzonspor olur. Çok zor olur Trabzonspor açısından. Yani Beşiktaş'ı yüzde elli bir yazabiliriz. Çünkü hem kadro kalitesi Trabzonspor'a nazaran hem kadro derinliği hem de kendi saha seyircisi önünde oynuyor olması Beşiktaş'ı bir adım öne çıkartıyor. E, Trabzonspor'da kriz derinleşerek devam ediyor. E, hala daha bazı oyuncuların ismi transferde geçiyor. Yani gönderilecek anlamında söylüyorum. E, Abdullah Hoca'nın gelecek oyuncu yok söylemi, e, Ertuğrul Doğan'ın transfer için verdiği mücadeleyi yakinen bilen bir insan olarak söylüyorum. E, yönetimle hoca arasında da e, biraz iplerin gerildiğini e, gösteriyor bana. Yani başkanın öyle transferler yapacağız ki millet parmağını ısıracak dediği bir noktada iki gün sonra hocanın çıkıp transfer yapamayacağız demesi e, sağlıklı bir e, söylem değil. Dolayısıyla <clears throat> şunu söyleyebiliriz ki Trabzonspor'un içerisinde sadece futbolcular ve teknik bazlı değil, e, yönetimsel bazı bazı sorunlar da var. Yönetimle teknik kadro arasındaki irtibat itibariyle o sağlıklı ilişkinin de şu an itibariyle çok yürüdüğünü söyleyemem. E, ama Trabzonspor büyük maçları her zaman farklı bir konsantrasyonda oynar. Böyle bir tesellimiz var. İnşallah bu maçta da e, böyle bir e, durum olur da e, Trabzonspor bu yüksek motivasyonla e, alanları daraltarak, kapatarak, rakibe fazla pozisyon vermeden rakibin arkada bıraktığı geniş alanlara hücum ederek e, gol ya da goller bulur ve maçı koparır. En kötü beraberlik dahi Trabzonspor için hiç de fena bir sonuç değil. Ee, bunun dışında zaten şampiyonlukla umudumuz, ilişkimiz kalmadı. Ve bu takım küme de düşmez. Beklentim genç oyuncuları kazanmak. Ee, başka bir e, beklentimiz de yok artık bu sezonla alakalı. Evet sevgili dostlar, e, rakibi bir adım önde gördüğümüz ama genel itibariyle iki takımın da çeşitli sorunlar yaşadığı e, bir maç önü değerlendirmesini sizlerle paylaştım. Hepinize iyi günler diliyorum. Maç sonu canlı yayında tekrar buluşmak üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.